Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanı Ahmet Eyyüpoğlu, fıstık üreticilerine desteklemenin verilmesi ve fıstığın taban fiyatının belirlenmesi için Cumhurbaşkanına ve Tarım ve Orman Bakanı'na çağrıda bulundu.
Türkiye'nin fıstık ihtiyacının %42'sinin karşılandığı Şanlıurfa'da fıstık hasadı başladı.
Özellikle
Büyük zahmetle yetiştirilen fıstığın bu yılda taban fiyatının açıklanmaması tepkilere neden oldu.
Fiyatlarını açıkladılar, sevindik. Fıstık fiyatlarını da açıklamalarını bekliyoruz. Türkiye'de yetişen fıstığın %42'sini
Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanı Ahmet Eyyüpoğlu, yeşil altın olarak adlandırılan Urfa fıstığının taban fiyatının belirlenmesi ve fıstık üreticilerine destek verilmesi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Tarım ve Orman Bakanı'na çağrıda bulundu.
Desteklemelerinin verilmesi, bir de en azından taban fiyatını belli etmesini çiftçilerimiz tarafından istenmektedir.
Başkan Eyyüpoğlu, Cumhurbaşkanımıza ve Tarım ve Orman Bakanımıza çağrımız, fındığın taban fiyatlarını açıkladılar, sevindik. Fıstık fiyatlarının da taban fiyatlarını açıklamalarını bekliyoruz dedi.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanıma, Tarım Bakanıma seslenmek istiyorum. Fındık fiyatlarını açıkladılar, sevindik. Fıstık fiyatlarını da açıklamalarını bekliyoruz. Türkiye'de yetişen fıstığın %42'sini Şanlıurfa'da yetiştiriyoruz. Ondan dolayı fıstık üreticilerimiz dedi ki tarlamızın tekeri olsaydı Karadeniz'e götürürdük. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanım bir an önce bu fıstık de alan bazı desteklemelerinin verilmesi, bir de en azından taban fiyatını belli etmesini çiftçilerimiz tarafından istenmektedir.